Merhaba arkadaşlar. Planlarda içerik ekleme, çıkarma ve düzenleme alanlarını güncelledik. Bu alanda planlarınızın içeriklerini değiştirebiliyorsunuz. Ekleme, çıkarma da yapabiliyorsunuz. Örneğin açık alanda oyun planlarda default olarak gösterilmiyor ama buradan ekleyebilirsiniz. Çocuklarla bahçede oyun oynuyorsanız bunu ekleyebilirsiniz planlarınıza. Bir de bu sene Maarif modelinde açık alanda öğrenme merkezleri var biliyorsunuz. Bu alanı da özelleştirebilmenizi sağladık. Burayı seçtiğimizde burada diyor ki önce ayarlar kısmından hangi açık alanda oyun bölümünü okulunuzda kurduysanız onu eklemeniz gerekiyor. Ayarlar kısmına gidelim. Açık alan öğrenme merkezlerine tıklayalım. Diyelim ki okulunuzda işte kelebek bahçesi, gölet su alanları, çamur mutfağı ve böcek otelini yaptınız. Sonra geri gelelim. İçerik ekle çıkar bölümünden açık alan öğrenme merkezlerini seçtiğimizde burada da artık seçtiğiniz alanları görebiliyorsunuz. Yani şu şekilde. Bu alanlarla ilgili hangi güne eklemek istiyorsanız aslında bu proje gibi hani toplamda 20 günlük bir proje ekleyeceğiz buraya. Burada hepsini toplu olarak da görebiliyorsunuz. İşte diyelim ki bunu cuma gününe ekleyebilirsiniz. Sonra diğerini de ayın pazartesiye ekleyelim. Bu şekilde sıralayabilirsiniz. İşte bunu da diyelim ki 30'una ekleyelim. Bu planlarınızda görünecektir bu şekilde. Bir plana birden fazla da ekleyebiliyorsunuz. Mesela çamur mutfağını da alabilirsiniz. Onu da listeleyebilirsiniz planlarınızda. Açık alanda öğrenme merkezinde oyun bu şekilde planlarınızın öğrenme merkezi alanına yerleşiyor. Onu da birazdan göstereceğim. Bu da sınıf içindeki öğrenme merkezleri. Bunu da planınızda gizleyebilirsiniz. Hani bunu da şundan dolayı yaptık. Aynı gün içinde hem açık alanda oyun merkezinde oyun hem de sınıf içinde oyun olabilir ama olmayabilir de. Yani sınıf içinde öğrenme merkezini çıkartabilirsiniz. Açık alanda öğrenme merkezine gittiğiniz zaman planınızda bu şekilde yansıyacaktır. Şimdi günlük planlara gelip bir incelemesini yapalım. Sınıf içindeki öğrenme merkezini gizlemiştik. Buradan yazdır deyip bakalım.
Öğrenme merkezinde oyun şu şekilde gizlendi. Bu güne şey koymamış mıydık acaba? Ona bakalım. Doğru, buna açık alanda oyun koymamıştık bugüne. Hemen ona da bakalım. Mesela Böcek Oteli'ni 13'üne koymuşuz. İlk gün mesela, ilk günde bir şey olmaz da yine de koyalım. Bunu koyduk. Tekrar günlük plana gelelim. <clears throat> Bakalım gelmiş mi? Öğrenme merkezinde oyun açık alanda öğrenme merkezi etkinliğimiz gelmiş. Birinci günü koyduğumuz için gölet ve su alanları. Dediğim gibi buraya diğer alanları da ekleyebilirsiniz. Mesela ayın 13'ünde vardı galiba. İkisi de vardı. Ona bakalım. Hem sınıf içi hem de, evet, sınıf içi öğrenme merkezi, bir de böcek otelini yerleştirmişiz. Bu şekilde etkinlik planlarınızı bireyselleştirebilirsiniz.